Şu hayatta çoğumuzun sınır sorunu var. Sınır koymak ilişkilerinde yerinde vaktinde sınırlarını oluşturamamak, koruyamamak var. Tepkilerimizi yerinde, vaktinde, zamanında koyamadığımızdan eninde sonunda postallarıyla bizim alanımızı, çimenimizi ezmeye başladığında hemen o kişiyle ilişkimizi kesiyoruz. İlişki çöplüğüne çeviriyoruz çevremizi. Oysa sevgili dostum, birisi senden bir şey istediğinde ona hayır demek, gece geç saatte mesaj atmış misal diyelim, sen ona yanıt verdiğinde aslında sen işgale evet diyorsun. O kişinin senin alanına girmesine müsaade veriyorsun. Bu noktada sorumluluk sana ait. Sen kendi sınırlarını nasıl oluşturacağını, nasıl koruyacağınla ilgili bu videoyu sonuna kadar izlersen sevgili dostum, sınırları yani duvar gibi değil sınırlar. İnsanlarla ilişkilerimiz varken esneyebilmeliyiz, flexible olmalıyız. Bir şekilde bazen sınırlarımızı öteye, bazen beriye getirebilmeliyiz. Bu elasticity, hani esneklik öğrenilebilen, kavranabilen bir şey. Bu videoda elimden geldiği kadar sana sınırları vaktinde, zamanında koymak, sınır ihlaline karşı ne tür tavırlar, tutumlar takınacağını anlatıyor olacağım. Sen bilir, sen değişirsin. Yani sağlıklı sınırlar. Yani sınır koymak sağlıklı olur mu olmaz mı? Şimdi ketun olursun, duvarı çekersin, kimse yaklaşamaz, kimse muhatap olamaz seninle. Bir buz adama, bir buz kadına dönüşürsün. Böylesi değil dostum, korkma. Bir yerde tepkilerini ayarlayabilirsin. Sağlıklı sınır koymayı sen de öğrenebilirsin. Başkaları nasıl yapıyorsa bunu sen de gerçekleştirebilirsin. Sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğini, kırmızı bayrağı nerede çıkaracağını bilmiyorsan sevgili dostum, bunu karşındaki hiç kimse bilmez. Önce sen bileceksin. Nereye kadar taviz verebilirsin, nereye kadar sana ilerlemesine, senden talepte bulunmasına dur diyebilirsin işte. Burada sen bileceksin kendi sınırlarının başladığı ve bittiği yeri. Eğer bilirsen zaten kendin karşı tarafa doğal tepkilerini koyabilirsin. Yani sen ilişkilerinde sevgili dostum yaptıklarınla, ettiklerinle bir şekilde birilerinin seni yıpratmasına izin veriyorsun. Bir ilişkide eğer sen yıpranıyorsan, eziliyorsan, kendini mağdur Egosuna hapsedersin ve hep insanların sana karşı haksızlık yaptığını söyler durursun ve kendine hiç fatura kesmesin. Oysa sen o sınırları vaktinde, zamanında koyabilseydin insanlar seni bu kadar yıpratamaz, seni bu kadar yok edemezdi. Evet dostum, hayır demek bir karakter işidir. Kendine olan öz saygının bir dışa vurumudur. Hayır demek sınırlarını belirlemek demektir dostum. Bir yerde biz bir insanın bizi rahatsız etmesine karşı, bizim haklarımızı ihlal etmesine karşı dur demeyip böyle aman be boş ver dostum bunu da hallederiz deyip gelen o küçük küçük ihlalleri sümen altı ediyorsak bir süre sonra o sümenin altındakiler birikecek. Onu sen de taşıyamayacaksın, ilişkin de taşıyamayacak ve patlayıp o ilişkiden kopacaksın sevgili dostum. Bir yerde arkadaş sen bir şeyden rahatsız olduysan bu rahatsız olmanı doğal bir şekilde, sağlıklı bir şekilde karşı tarafa ifade edebilmelisin. Ona demelisin ki dostum bak fikirlerine saygı duyuyorum. Sen benim için önemli birisin. Ama ve lakin bu fikirlerini bu yolla bana aktardığında ben kendimi kötü hissediyorum. Sanki ben yanlış yapıyormuşum gibi suçlu hissediyorum. Sevgili dostum, fikirlerini bana farklı şekilde iletmeni istiyorum. Ve beni değersizleştirip küçümsemen beni çok kırıyor ve üzüyor diyebilmeliyiz. Bu noktada karşı tarafa fark ettiysen sevgili dostum, sen dilini kullanmadık, seni koymadık oraya. Ben ne yaşıyorum, ben ne hissediyorum zamanında, vaktinde ortaya koyabilirsek karşı tarafın bilme şansı olur. Diğer türlü hiç bilmez ki. Kimse bilmez senin ne hissettiğini, ne yaşadığını, nasıl duygulandığını sen dışa vurup ortaya koymazsan. Kimsede endoskopi cihazı yok. İçini göremez, bakamaz, bilemez. Sen ortaya koyacaksın. Sen çıkaracaksın içindeki rahatsızlıkları, huzursuzlukları, karşı tarafın sana verdiği ne varsa seni yıpratan, seni üzen. Dostum, bir kişiyle bir ilişkiye başladığında ilk düğmesini gömleğinin yanlış ilikliyorsan eğer, diğer geri kalanlarda yanlış iliklenmeye başlar. Bu yüzden kendine karşı dürüst ol. Karşındaki kişiye karşı da dürüst ol. Sineye çekme, içine atma, aman be deme. Ne yaparsan, neye karşı üzülürsen bunu açık et sevgili dostum. Akşam birisi seni aradığında, dışarıya davet ettiğinde ya da senin istemediğin bir şeyi, olmak istemediğin, yapmak istemediğin bir şeyi dayattığında sen buna dur demiyor ve onun gönlü geçmesin, kalbi kırılmasın ya da başka beni suçlamasın. Her ne, hangi motivasyonla ona evet diyorsan sevgili dostum, bunu durdurmak senin sorumluluğunda. Sen kendine ve karşındakine açık, net ve Dürüst bir tutumla yaklaşabilirsen sınırlarını koyarsın. İşte bu sınır sağlıklı sınırdır. Sevgili dostum, sınır koyarken dikkat edeceğimiz, hani ben sen dili dedik ya, bu dili kullanırken, ben dilini kullanırken karşıdaki kişiyi suçlayıcı ifadelerle eğer dile getirirsek, suçlarsak biz sınırdan çok ilişkinin yıpranmasına sebep oluruz. Bu yüzden ben dilini kullanırken karşıdaki kişiyi sen böyle yapıyorsun, ben o yüzden böyle hissediyorum şeklinde değil. Yani eğer sen yoruluyorsan sevgili dostum, yoruluyorsundur. Yani beni yormaktan zevk alıyorsun, bütün işleri bana yüklüyorsun diyorsan eğer, işte orada karşı tarafı suçlamış olursun. Bu ilişkiyi onarıp ilişkinin büyümesine engel olan bir tutumdur. Bu yüzden çok yoruluyorum, artık bu kadar sorumluluğu üstlenmek istemiyorum ifadesini koyarak sağlıklı sınırını oluşturabilirsin. <clears throat> Evet, sağlıklı sınır koymak hem ilişkiyi büyütür, ilişkinin sürdürülebilirliğini sağlar sevgili dostum. Bu noktada tepkilerinde, sınır koyduğun noktalarda tutarlılığın önemli. Bugün beyaz, yarın siyah değil, hep bu tutarlılıkla sürdürmelisin. Sınır koymak aslında iletişime açık olmaktır. Yani kullandığın kelimeler, sözcüklerin iletişimi güçlendirecek nitelikte olursa eğer, ben dilini kullanarak, karşı tarafı suçlayarak değil, senin dünyanı, senin yaşadığını eğer anlıyorsa, anlayabileceği kadar bunu tekrar denersin. Olursa olur, olmazsa bırakırsın, denemekten vazgeçersin ama ve lakin yeteri kadar şans vermelisin herkese. Herkesin bir değişme potansiyeli, herkesin bir kavrama potansiyeli var. Herkes eşsiz, kendine özgü doğasıyla, çevresiyle etkileşim kuruyor. Dostum, sen yeterince açık, yeterince samimi, yeterince net, yeterince kararlı, tutarlı olursan eğer, ilişkilerinde, sağlıklı ilişkilerinde sağlıklı sınırları sürdürebilirsin. İlişkilerini sağlıklı bir şekilde uzun erimli yaşayabilirsin. Sınır koyarken atacağın adımlara dikkat et. Birine bir şeyi yapmak istemediğini söylemek, ona hayır demek, onu reddetmek demek değil, onu istememek demek değil. Sevgili dostum, illa sonuna kadar bekleme. Yani okey arama. Baktın oyunu bitir ya da oyuna devam et. Nitekim biz ilişkilerimizde vaktinde sınır koyamadığımızdan, bunu ortaya koyamadığımızdan ne oluyor dostum? Birikiyor, birikiyor, sonra patlayarak cevap veriyoruz. Bu yüzden ilk anda sen küçük küçük hayırlarla ilişkini şekillendirebilir, ona ayar verebilirsin.
Ona hayır diyemem, buna hayır diyemem, onu kıramam, onu üzemem deme. Çocuğun da olsa, işte patronun da olsa, çalışanın da olsa bir şekilde hayır diyebilmelisin. Bir hayır küçük bir şeydir. Bütünün içinde bir parçadır. Bu noktada ortaya koyduğun o küçük küçük hayırlar senin o nokta nokta hinterlandını oluşturacaktır. Kendi sınırını oluşturacaksın. Kimliğini, kişiliğini, karakterini ortaya koyacaksın. Her ilişki füzyona girmek isteyebilir. Seninle bütünleşmek isteyebilir. Kendi istekleri, kendi idealleri doğrultusunda seni yönlendirmek isteyebilir. Senin algılarını, duygularını yadsıyarak kendi duygularını, isteklerini, düşüncelerini sana dayatabilir. Bu noktada sevgili dostum tedbirli olmak, uyanık olmak ve ilişkide oyun kuran olmak, kurulan oyuna dahil olmak yerine burada oyun derken hayatında istediğin, sevdiğin, sevmediğin ne varsa onları hayata taşıyan olmak dostum. Bu yüzden oyun, herkes kendi oyununa seni çekmek ister. Oynarsın ama kendi kurallarınla oynarsın. Senin oyununda da hem onun kurallarını gözetirsin hem kendi kurallarını gözetirsin. Unutma, aktrisler ve aktörler yeryüzünde sürekli değişiyor. Roller sabit. Yaşadıklarımız hep benzer, Shakespeare'in söylediği gibi. Sahne aynı, oyuncular değişiyor. Roller aynı, oyuncular değişiyor sevgili dostum. Bu yüzden içine dahil olduğun her ilişkide seni bir oyuna çekmeye çalışacak, seni kendi döngüsüne, kendi algısına dayatmaya çalışacak kişilerle karşılaşacaksın. Ama yönetici sensin, sürücü sensin, kaptan pilot, kokpitteki kişi sensin. Lütfen bil kendini, neden hoşlandığını, neden hoşlanmadığını, sınırlarının nereye kadar varacağını, uzanacağını bil, anla, fark et ve bunları küçük küçük adımlarla eyleme geçir. Bunu küçük adımlarla başlayarak yapabilirsin. Birdenbire birine son noktada oyun bitti deyip çekmek yerine oyunun içinde küçük küçük müdahalelerle hem onun oyununda olmuş olursun hem de hayattan keyif almış, uzun erimli ilişkiler yaşamış olursun sevgili dostum. Bir şeyi istemediğine birine söylediğinde küçümseyebilir seni, manipüle edebilir. Yani amma aşağılık adamsın, 3 kuruş için beni sattın, bla bla, bir sürü değersizleştirici, küçümseyici tepkilerle karşılaşabilirsin. Yani alkış tutacak halleri yok ya sınır koyduğunda. O sınır senin ve bunu karşından gelen tüm tepkilere rağmen sürdürebilmelisin. Kararlılıkla o noktada durabilmelisin sevgili dostum.
Yani sınır koyduğunda, bir şeye hayır dediğinde artık değiştiğini karşı tarafa göstermiş oluyorsun dostum. Eski usulde devam etmek istemediğini göstermiş oluyorsun. Değişince, yani bilardo topları gibidir ilişkiler. Bir topun yeri değiştiğinde diğer toplarla konumlanması da değişir. Bu yüzden sen sınırlarını çizdiğinde, hayır dediğinde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını karşındakine gösterdiğinde gelecekler, diyecekler ama değiştin, çok değiştin, sen eski adam değilsin, eski kadın değilsin, sana ne oldu, böyle oldu. Eski halini talep edeceklerdir, geri isteyeceklerdir. Elbette isteyecekler, onlar için konforlu bir şeydi muhtemelen bu, sen vericiysen. Direkt geri çekildiğinde, sınırlarını koyduğunda onların eleştirilerini aldırma dostum. Bil yaptığının senin için doğru olduğunu, bil senin için değerli ve kıymetli olduğunu, bil kendine olan öz saygını, öz sevgini ortaya koyduğunu bil lütfen. Kimseyi memnun etmek, kimseyi mutlu etmek senin sorumluluğunda değil. Herkes kendi mutluluğundan kendisi sorumludur sevgili dostum. Sen de kendi mutluluğundan sen sorumlusun. Eğer bir kişi kendi kendine var olabiliyor, mutlu olabiliyor, kendi kendiyle barışık bir ilişki kurabiliyorsa sevgili dostum, o kişi her yerde mutlu olur. Kimsenin onu mutlu etmesine muhtaç olmaz. Ama ve lakin kendi kendine mutlu olamayan, yalnızlığıyla kalamayan, yalnızlığını yaşayamayan birisi ise kimse hangi ilişkide olursa olsun onu mutlu kılamaz, mutlu edemez. Bu yüzden sevgili dostum, sınırları olan insan kendi kendine yetebilir, kendi enerjisini üretebilir. Sınırları olan insan özerk, bağımsız, yegane varlığını sürdürebilir. Sınırları olan insan diğerlerine bağlı değil, bağımlı değil, onlarla bağlı, sağlıklı ilişkiler sürdürebilir. Bu yüzden sınır koymak zor da olsa sevgili dostum, ne kadar da seni zorlasa bu noktada vazgeçmemelisin. Kararlılığını emin adımlarla sürdürmelisin. Zira bu senin kendi kimliğin, kendi kişiliğin, kendi karakterin ve sen böyle olarak özerk ve bağımsız bir birey, mutlu bir birey, sağlıklı bir birey olabilirsin. Sevgili dostum, videolarımı dinlediğin, videolarımı beğendiğini belirt lütfen. Yorumlarını yorumlara da eklersen, aboneliğini sürdürür, olmadıysan abone olursan hem ben yaptığım işten keyif alırım, mutlu olurum, hem de çoğalarak, büyüyerek kanalımızı daha fazla kitleye, daha fazla insanlara ulaştırabiliriz. İhtiyacı olabilecek, senin gibi bu videoyu dinleyip aydınlanacak insanların sayısı arttıkça biz değişeceğiz. Sen bilir, sen değişirsin sevgili dostum. Hoşça kal.